Bir genel cerrah ne yapar, neyle ilgilenirle başlayalım isterseniz. Çünkü ben mezun olduğum zaman yani genel cerrahinin ne yaptığını açıkçası çok bilmiyordum. Stajımızı yaptık, gittik, gördük. İşte 6 hafta, 8 hafta vesaire. Şimdi genel cerrahi adı üstünde çok genel bir cerrahi aslında. Baştan başlarsak boyundan tiroid, paratiroid bezlerinin cerrahisi, karında gastrointestinal sistem, işte kolon kanseri, ince bağırsak ameliyatları, <clears throat> karaciğer ameliyatları, safra yolları ameliyatları, işte safra kesesi ameliyatı vesaire. Bu tarz ameliyatları yapıyoruz. Yine karında böbrek üstü bezi, yine endokrin cerrahisi alanına giriyor. Bunun cerrahisini yapıyoruz. Bu anlamda çok geniş bir alana yayılmış. Çoğunlukla ülkemizde kanser ameliyatları çok yapılıyor. Özellikle kolon kanseri, meme kanseri, işte karaciğer kanseri, safra yolları kanserlerinin cerrahileri vesaire. Bunları genel cerrahi yapıyor. Bu anlamda genel cerrahi çok geniş bir alana hitap ediyor. Bunun avantaj ve dezavantajları var tabii ki. Yani avantajlarından bir tanesi bu kadar geniş bir alana hitap edince çok geniş bir hasta kitleniz olabilir. Yani bunu devlet şartlarında değil belki özel şartlarında düşünürseniz daha geniş bir popülasyona hizmet edersiniz. Ama dezavantajı da ne kadar konu dağılınca biliyorsunuz kitap ne kadar kalınlaşınca öğrenmesi de o kadar zor oluyor.
Öğrenmek o kadar güçleşiyor.
Bizim için de aynı şekilde yani çok geniş bir alan. Bir yandan bunun yan dalları var. Yurt dışında minimal invaziv cerrahi yan dalı, endokrin cerrahi yan dalı, işte gastrointestinal sistem yan dalı, cerrahi onkoloji yan dalları vesaire yan dallar var. Bizim ülkemizde yan dallar kısıtlı. Cerrahi onkoloji yan dalı var. Gastrointestinal sistem cerrahisi yan dalı var. Ve travma cerrahisi adı altında olmasa bile harp cerrahisi diye bir yan dal var. Bu anlamda kısıtlı. Bizim gibi genel, evet bir de yoğun bakım var.
Yoğun bakım.
Yoğun bakımı da tabii tercih eden genel cerrahi uzmanları var.
Evet.
Dahiliye uzmanları da yoğun bakım yan dalı yapabiliyor.
Bunlar da var. Evet.
Böyle bir yan dal imkanı da var. Bizim gibi çok genel branşlar, yani dahiliye de öyle aynı şekilde, genel cerrahi de aynı şekilde bir şekilde ucu yan dala dokunuyor. Yani insanlar bir şekilde yan dal yapmak istiyor. Ben geriye döndüğüm zaman tekrardan cerrahi yazar mıydım? Yazardım. Ama Haşim Hoca'nın dediği gibi Türkiye şartlarında hakikaten hekim olmak zorken cerrah olmak çok daha zor. Sizin de dediğiniz gibi ihtisası aldıktan sonra ihtisası aldığınız yer zaten muhtemelen ilerleyen konuşmalarda konuşacağız. İhtisası aldıktan sonra atandığınız yerler aynı standartta değil. Bir hastanede en basitinden Cerrahi için bir kesi atıyoruz. O kesiyi dikmek için diktiğimiz ip yok. Yani bu kadar bir seviyeye gelmiş bazı hastaneler. Düşünün, bu ip yok. Ben nasıl yapacağım bu cerrahiyi? Bir şekilde başka iplerle vesaire geçiştiriyoruz. Ama imkanlar çok kısıtlı. Devletin imkanları hakikaten şartnameler, alımlar vesaire bunlar biraz zorluyor insanı. Çok geniş bir alana hitap ediyoruz demiştik. Bunlardan bir tanesi de travma. Özellikle kurşunlanmalar, bıçaklanmalar, düşmeler, künt travmalar, işte kesici delici alet yaralanmaları, trafik kazaları.
Trafik kazaları.
Yani her şey acilde genel cerraha danışılır. Bu anlamda da çok yoğun bir branş.
Evet.
Yani gecesi gündüzü belli olmayan bir branş. Bazı ameliyatlarımız var ki uzun sürüyor. Yani bir 10-12 saatlik ameliyata girdiğimi bilirim. En uzun ameliyatımız. Her an tetiktesiniz. Nöbetçi olduğunuz zaman bir kurşunlama gelebilir, bir bıçaklanma gelebilir, bir düşme gelebilir, bir trafik kazası, araç içi, araç dışı gelebilir. Bunlara siz müdahale etmeniz gerekiyor. Tabii bir yandan bunlara müdahale ederken bunlara müdahale edebilme yetkinliği de sizde olduğu için bir yandan kendinize güveniyorsunuz. Bu anlamda iyi bir şey. Ama diğer yandan da iş hayatı ve aile hayatını dengelemek açısından da biraz zor oluyor. Geriye dönüp baktığım zaman tekrardan yazardım ama Türkiye'de hakikaten çok zor.